Geçtiğimiz gün ilk uçuşunu yapan eğitim ve hafif taarruz uçağı HÜRJET, ilk uçuşa hazırlanan milli muharip uçak Gökbey, Atak iki helikopterleri ve çılgın SİHA olarak adlandırılan Anka üç. İşte bu beş ürün tusaş mühendisleri tarafından yapıldı. Testleri devam ediyor. Teknofest'te de sergilenen bu hava araçlarına dair çok özel bilgiler veren tusaş Genel Müdürü Temel Kotil, C N N Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk'le Teknofest'te bir araya geldi.
İşte bir milli gururumuzun daha önündeyim. Hürjet'in önünden sesleniyorum size. Teknofest'te Hürjet'te sergileniyor. Eğitim ve hafif taarruz uçağı HÜRJET Türk mühendisler tarafından yapıldı. Geçtiğimiz günlerde ilk uçuşunu da yaptı. Hürjet'e dair pek çok detayı konuşacağız. Sadece HÜRJET değil, Milli Muharip Uçak, Atak iki, Anka üç, bunlarda da çok önemli gelişmeler var. tusaş Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil Teknofest'te ve bizim özel yayın konuğumuz. Merhabalar Temel Bey.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi yayınlar.
Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
E, çok iyi hissediyorum. Bu bizim haftamızdı.
Hı hı.
E, bu bizim bu hafta Hürjet'imiz uçtu.
Hı hı.
Atak ikimiz uçtu ilk olarak.
Hı hı.
Tabii e, Milli Muharebemiz taksi yaptı, Gökbey'imiz yerli motor uçtu ama bunun uçması çok orijinal bir şey, anlatmak isterim yani.
Hı hı. Değil mi?
Tabii.
Evet. Hürjet'i zaten dünya medyası da konuşuyor. Geçtiğimiz günlerde ilk uçuşunu gördük. Nasıl bir uçuş oldu?
Bu çok güzel bir uçuş oldu. Şimdi ilk uçakları yaptığınız zaman, ilk uçuşunda kalkıştan sonra bir stabilite problemi genelde uçaklar yaşar.
Hı hı.
F on altıya internete bakarsanız ki o uçuşu da biraz ilk uçuşu tesadüf oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çok kötü bir uçuş yapmış. Bu uçağımız, Ercan kaptanımız uçurdu bunu.
Hı hı.
Bir F on altıdan daha iyi ki F on altı çok gelişmiş bir uçak. Çok güzel bir kalkış yaptı. Düz bir çizgi gibi yukarı çıktı.
Hı hı.
Böyle o on kilometre yukarıya normal bütün yapması gereken seyahatleri, uçuşlarını gerçekleştirip pistte de çok emniyetli bir şekilde indi.
Hı hı. Hı hı.
Aslında burada önemli olan konu şu.
Hı hı.
Bu uçak tümüyle yerli tasarım.
Evet.
Biz bunda kullandığımız mühendisler Türk mühendisleri.
Hı hı. Hı hı.
Yani ve Türk TUSAŞ'ın mühendis tecrübe yılı dört yıl. Yani çok genç arkadaşlar var bize ve bu uçağı tasarladılar, imal ettiler.
Hı hı. Hı hı.
Teknisyenler de böyle dört yıllık tecrübeleri var. Çok genç demek oluyor.
Hı hı. Hı hı.
otuz yaşın altında mühendis ve teknisyen yaş ortalamamız bizim.
Hı hı.
İmal ettiler, sertifika uçuşları yaptık ve ilk uçuşta on numara tuttu.
Evet.
Uluslararası medyayı takip ederseniz, Türkiye'de o kadar çok belki teknik yorum görmüyoruz ama uluslararası medyada görüyoruz.
Evet. Hı hı.
İlk uçuşunun bu kadar kaliteli olması, tümüyle Türk mühendislerinin tasarlaması ve ilk uçuşta da isabet alması bence şu anda üzerine ilgileri çekti. Bu uçağın başka bir özelliği var. Bu uçaktan bir Boeing Amerika'da yapıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Red Hawk denilen bir uçak.
İkinci bu uçağı e, Güney Kore'de T elli diye yapıyorlar. Bu üçüncüsü. Üç tane var bundan. Ha böyle Advanced Trainer dediğimiz ileri eğitim uçağı ve hafif saldırı uçağı İngilizlerin de var, İtalyanların da var, Rusların da var. Ama onlarınki bu kalitede değil. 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 Üç uçaktan birini yaptık. Aslında Türkiye yapınca en iyisini yapar. Son söyleyeceğim şu, bu uçağın böyle başarılı yapılıp uçması bizdeki bir algıyı da kırdı. Türkler yapamaz. Ee, bir de çabuk çabuk yapıldı. Bir de çabuk çabuk yapamazlar.
Kaç yılda tamamlanmıştı Temel Bey?
Ee, bu iki bin on sekizde başladı. iki bin yirmi beşte teslimatı oluyor. Hı hı. Rakiplerine göre en az beş yıl önden gidiyor. Hı hı. Yani o üç tane uçaktan bahsettim ya. Hı hı. Mesela Boeing'in projesi bizden önce başladı. iki bin yirmi beşte teslim edeceğiz. Boeing daha teslim etmedi. E, dolayısıyla demek istediğim şu, hızlı yapılması, tümüyle Türk tasarım olması, özellikle genç mühendisliğin ağırlıklı çalışması, tabii ki tecrübeli mühendisimiz de var. Genç teknisyenin ağırlıklı çalışması, eve gitmedi. Mesela bunun motorundan sorumlu, motor entegrasyon sorumlu bir bayan arkadaşımız var. Ee, o bunun baş mühendisi. İki hafta evine gitmedi. İki buçuk yaşında çocuğu var. Baba analık yaptı, o da bu uçağa analık yaptı. <laughs> Çok özverili yapılan bir çalışma. Bu açıdan bu uçak önemli ve dünyada ses getirdi aslında.
Türk havacılığına ne katacak HÜRJET?
E, HÜRJET bir ihtiyacımızı, hava kuvvetlerinin ihtiyacını giderecek. Hava kuvvetlerinde T otuz sekiz denilen eski uçaklar var. Onların yerine geçecek. Zaten on dört tane hava kuvvetlerinden sipariş aldık. iki bin beşi teslim ediyoruz. Bir onu hallediyor. İkincisi yurt dışı ihalede varız. Girdik bununla ilgili. Onları da alırsak çok güzel bir ihracat ürünü. Biz bunu aynı zamanda hafif saldırı uçağı olduğu için radarla ve sistemle donattığımız zaman bir bakıma küçük bir F on altı haline geliyor bu. Ondan biraz daha küçük ama fiyatı bayağı küçük. Ee, bir de tabii her şeyle yerli ve milli olduğu için, bir de genç çocuklar bile tasarladığı için, onlar çocuk diyoruz ama otuzun altında gençler, e, bu çok böyle önem arz ediyor.
Hangi ülkelerin ilgisini çekti?
E, bu Uzak Doğu'da Malezya olsun, diğer ülke, şimdi biz satmayınca pek isim paylaşmıyoruz da, e, onların Malezya'da ihaledeyiz zaten. E, onların ilgisini çekiyor. Ama biz bunu silahla donattığımız zaman, radarla donattığımız zaman, hani İHA'ların, silahlı İHA yani SİHA'ların yaptığı başarıyı bu küçük F on altı modeli gibi bu uçağı biz yaşatacağız gözüküyor. Dediğim gibi dünyadaki üç uçaktan biri. Diğer İngiltere'nin, İtalyanlarınki bunun altında, Ruslarınki bunun altında. Ya, tasarım olarak, yetenek olarak eski bir de onlar.
Ee, bir de bu e, sıfırdan Türk mühendisleri yaptı. Hani yapamayız, yapamayız deniliyordu bize.
Evet, evet.
Bir yapıverdik vallahi.
Değil mi?
Ve uçuşu da çok güzeldi. Yani o önemli, stabildi. Ve şu anda test uçuşlarına devam ediyor. Allah'ın izniyle iki bin yirmi beşte seri üretimde ayda iki tane, yılda yirmi dört tane yapıp paramızı kazanacağız.
Şahane.
Tabii.
Hayırlı olsun diyoruz.
Amin.
Peki efendim, Milli Muharip Uçak ilk taksisini yaptı o da.
Yaptı yaptı. Biz on sekiz Mart demiştik ama on altıda yaptı onu.
Evet.
Çok güzel bir taksi yaptı.
Hı hı. Onun ilk uçuşu ne zaman olur?
Ee, yıl sonunda, Aralık ayında inşallah gerçek bu yıl olacak.
Bu yılda olacak o da. Hı hı.
Aslında bunun uçması onun uçması anlamına geliyor. İkisi aynı stil uçak. Süpersonik, insanlı uçak bunlar. O bundan büyük, bu daha küçük. Ama bütün flight control, aerodinamik tasarımlar, kontrol teorileri, yakıt teorileri hepsi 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 aynı bunların. Dolayısıyla bunun uçması onu uçurmak anlamına geliyor. Yani biz özgüvenimiz tam tekamül etti ama onun için ilave bazı sistemler koymamız lazım. Yoksa onu da bugün uçururduk yani. Onu size söyleyeyim.
Değil mi?
Evet.
tusaş kaç projeyi çıkartıyor bu yıl yani?
Atak iki var.
Değil mi?
Şimdi ya tabii Atak iki de işte dün uçtu, ilk uçuşunu yaptı.
Atak iki de var, Anka üç var. Evet. Hı hı.
Genç mühendislerimiz var orada. Bugün buraya geldiler.
Hı hı.
Üç tane bayan mühendis, genç. Şirket tecrübesi bir, iki, üç yıl yani böyle.
Evet.
Ee, biz çok gençleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani yılda bin mühendis, geçen yıl bin altı yüz mühendis aldık.
Hı hı.
Bundan da çok gurur duyuyoruz. Tecrübeyi, hani İngilizce olacak kusura bakmayın, challenge ediyoruz.
Hı hı hı.
Tabii bizim böyle şirketimiz elli yıllık olsa bile elli yıldan beri uçak yapmıyoruz. Biz aşağı yukarı on yıldan beri uçak yapıyoruz.
Hı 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 hı.
Rakiplerimiz elli yıldan beri yapıyor.
Evet.
Ama şu gençlerin sabah akşam çalışması var ya, işte değil mi?
Hı hı.
Üç mühendisimiz buradaydı. Dün beraberdik ilk uçuşunda helikopterin.
Evet. Evet.
Ee, akşam evde sekizde gidiyorlar, sabah yedide geliyorlar. Kimse yapmaz bunu.
Ya, ya.
Atak üç, Atak ikiyi de eğer videosunu izlediyseniz çok stabil uçtu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu uçaklarda bu stabilite diyorum ya.
Hı hı.
Yani şunu demek istiyorum. Teorik olarak hesaplıyoruz, rüzgar tüneli test ediyoruz, yer testleri yapıyoruz ve havaya kalktığımız zaman planladığımız gibi çıkıyor.
Hı hı.
Bu işçilik, imalat işçiliği çok güzel demek, tasarım çok güzel demek, planlama çok güzel demek, uçuş kontrol çok güzel demek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve on numara uçuş yaptı. Uluslararası medyadaki yorumlar şöyle: bu kadar çabuk nasıl yaptılar bunları? Ben de diyorum ki soğuk savaş zamanında siz de böyle yapıyordunuz, biz de şimdi öyle çalışıyoruz. Tabii Amerikalılar soğuk savaş zamanında haftada bir uçak yapardı. Ruslar da onu yapardı. E, bizim de acelemiz var. Biz de çok çalışıyoruz, sonuç alıyoruz. Onun o stabil uçması aslında şeyi gösterdi, yapabilirliğimizi gösterdi. Bence bunların uçması, e, Milli Muharebin taksi yapması, Ee, bu ara Gökbey de yerli motorla, yani Gökbey şimdi yüzde yüz bir yerli helikopter oldu.
Evet.
Yerli motorla uçması e, hem biz çalışanlarımıza artık biz bu işi becerdik, yani bir platoya çıktık anlamına geliyor. E, Hem de bütün Türkiye gençlerine tamam yaparız mesajı oluyor. Dünyaya da aslında tusaş isterse yapar mesajı oldu. Bu açıdan çok önemli. Bundan sonra tabii bunları seri yapıp bol bol ülkemize para getirmektir. İkinci kısım birinciden daha kolay olur.
Evet. Temel Bey, Gökbey yerli motorla çok maksatlı helikopter.
Doğru. on iki kişi taşıyor.
Doğru. Jandarmaya teslim edeceksiniz diye biliyorum.
Evet, üç tane teslim ediyoruz.
Doğru mu? Hı hı.
Tabii e,
Bunun zaten uzun zamandır test uçuşları yapılıyordu diye biliyorum.
yapılıyordu ama yerli motor değildi. İlk olarak yerli motor.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla şu anda Gökbey'in satışında sıfır engel var.
Doğru. Hmm.
Her şeyle yerli, uçuş kontrol sistemi, motoru, palleri, tasarımı, her şey yerli yerli.
Hı hı.
Bu da bir devrim bizim için aslında. Hmm. Uçtan uca yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, bu uçakta da çok yerli ekipmanlar var ama motoru yerli değil.
Evet.
Milli Muharip'te yalnız motoru ve fırlatma koltuğu yerli değil, gerisi yerli.
Ama Milli Muharip'te yerli motor da gelecek demiştiniz.
Geliyor. iki bin yirmi sekizde geliyor.
Evet.
Kendi motorumuzu yapıyoruz.
Hı hı. HÜRJET için peki?
E, HÜRJET için motoru yerli motor değil ama bunun dışı fırlatma koltuğu, diğerisi yerli.
Yerli.
Türkiye'de yapıldı.
Hı hı.
E, Atak iki de yalnızca motoru Ukrayna'dan geliyor, gerisi yerli. Dolayısıyla biz yerli oranında yüzde sekseni yukarı çektik şu anda. Hı hı. Tabii bunu yüzde yüz yapmadıktan sonra sonuç alamayız. yüzde yüz yapmanın da yolundayız.
TUSAŞ'ın altı bin mühendisi var, çalışıyor projelerde.
O var, o var. Tam zamanlı.
Tamam.
Bunlar yarı zamanlı alıyoruz çünkü hala öğrenciler.
Tamam.
Diyoruz ki bir gün bize geleceksin, çalışacaksın.
Hı hı.
Ankara'da, İstanbul'da bizim ofislerimiz var.
Evet.
Ee, bir günde hafta sonu gel, sana pizza ikram edeceğiz. <laughs> Ee, dolayısıyla biz aslında ayaklarına gidiyoruz. Mezun olmadan önce diyoruz siz tusaş mühendisisiniz. Ee, artık böyle yapmak gerekiyor. yirmi üç üniversitede bizim ofisimiz var, laboratuvarımız var. Yani az, üniversitenin içine şirketler girip onları yetiştirmesi lazım. E, bizde bin tane ilave başka öğrenci var. yedi bin kişiyi biz yılda böyle dokunuyoruz onlara. E, bunlarla gerçekleşiyor. Aslında Türkiye'nin yaptığı devrim gençleri devreye alma devrimi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben iki bin on altıda başladım şirkete. bin tane mühendis vardı. E şimdi altı bin mühendis var.
Ya.
Bu yarı zamanı sayarsam altı bin beş yüz oldum. Yıl sonunda yedi bin mühendis oluyorum. altı bin teknisyen var. beş bin iki yüzde on beş bin olduk. Bütün altyapı yatırımlarını gerçekleştirdik. Tabii siz burada buzdağının tepesini görüyorsunuz. Ürünü görüyorsunuz. Yani bunları meyveyi veren ağaçları görmüyorsunuz. Çok ağacımız var. Pırıl pırıl ağacımız var. Gencecik.
Temel Bey, peki tusaş önümüzdeki süreçte ne yapacak?
Evet. Evet.
Ne bir müjde, bir şey var mı bize böyle flash bir şey söylesin?
Yok, ürün olarak zaten beş tane ürün çıkardık.
Tamam, bu var bunlar.
Bu yüzüncü yeni yüzyılımızda beş var.
Şimdi şu anda e, tasarımı devam eden, mock-up'ı da çıkıyor.
Evet.
Paris'e geliş şovda göstereceğiz. E, Gökbey'in büyüğü olan, Gökbey on iki kişi taşıyor. Bu yirmi kişi taşıyan yeni bir on tonluk helikopterimiz görüyor. Orada yok.
Silahlı olacak o galiba, değil mi? O da mı çok maksat, genel maksat?
Onlar genel maksat, genel, çok maksat helikopter.
Hı hı.
Onu oraya getireceğiz.
Hmm.
Ee, insansız bir helikopter yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, onu da inşallah orada gösteririz onu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Atak, pardon, Anka üçümüz bu hani hayalet uçak diyorlar ya, Amerikalılar Bağdat'taki saldırıda kullandılar.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah biz kötü amaçla değil, iyi amaçla kullanırız.
Hı hı.
Ülkeleri korumada kullanırız.
Hı hı. Hı hı.
Bu uçağımız görülmez bir uçak.
Hı hı.
Ee, bir buçuk ton üzerinde patlayıcı mühimmat taşıyor. Zaten önümüzdeki günlerde ilk uçuşunu yapacak ve iki bin yirmi beşte teslimatını yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Tabii şöyle bir kompozisyon çıktı ortaya.
Hı hı.
Hürkuş bizim e, temel eğitim uçağımız.
Hı hı.
Ondan sonra e, HÜRJET ileri eğitim uçağımız ve bunların bütün aviyonikleri, dijital eğitim sistemleri birbiriyle ilişkili.
Hı hı.
Milli Muharip e, Türkiye'nin stratejik bir aseti olan uçağımız.
Hı hı.
Bunlar çıktı. Milli Muharip beşinci nesil savaş uçağı, bir Amerika, Rusya, Çin yapabiliyor.
Hı hı.
Sonra biz yaptık onu inşallah.
Hı hı.
Yani Fransızlar da çalışıyor, Almanlar çalışıyor, İngilizler çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama onlar çok çok geriden geliyorlar. Biz önden gidiyoruz. Biz iki bin sekizde yirmi tane uçağı hava kuvvetlerimize teslim ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Tamam. Bunlar tamam, okey. Ee, bu e, hayreti Anka üçümüz vardı ya, hayal.
Hı hı.
O da Milli Muharip'le birleştiği zaman altıncı nesil savaş uçağı oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani tek bir uçak, etrafta bir sürü insansız uçak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Uçak da gözükmüyor Milli Muharip.
Hı hı.
Ee, bu yeni yaptığımız hayalet de gözükmüyor. Artık düşmanlar korksun.
Hı hı. <laughs> Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz Temel Bey.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi.
Bu arada bir saniye. bir Mayıs'ta çok önemli, TUSAŞ'ta önemli bir tören düzenlenecek.
Hayatımızın töreni düzenleniyor.
Ne olacak bir Mayıs'ta?
Sayın Cumhurbaşkanımız geliyor.
Evet.
Bütün bu ürünlerimizi orada gösteri yapacağız onlarla.
Hı hı.
Göstereceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza Milli Muharip uçağımıza isim vermesini bekliyoruz.
Hı hı. Aa, bir isim verilecek.
İsim tabii. Bu, biz bunlara isim vermeyiz.
Hı hı.
Milli Muharip bir kod adıdır.
Hı hı.
E, bütün bunlara e, Atak iki bir kod adıdır. Anka üç kod adıdır.
Hı hı.
Milli Muharip isim bekliyoruz.
Hı hı. Hmm.
E, Sayın Cumhurbaşkanımız bizi onur edecek. Çok büyük bir katılım olacak.
Hı hı.
E, vatandaşımızın izlemesini isteriz. Bizim için onur konusu dediğim şu: biz su üzerine başımız çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Artık nefes alabiliyoruz. Su altında değiliz. Yapamasın, yapamasın bitti.
Hı hı.
Yaptık ve genç mühendisler yaptı bunu.
Hı hı.
Bundan sonra bunu seri üretiyoruz ve ülkemize para getiriyoruz.
Harika. Harika. Ülkemle gurur duyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Biz de gençlerimize gurur duyuyoruz.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Temel Kotil yayın konuğumuzdu. Yine hep o heyecanıyla e, ve hep gençlere inancıyla yine çok önemli mesajlar verdi diyelim, sözü size bırakalım.